Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası Bangladeş'in Kuştia bölgenin Mirpur ilçenin Ambarya köy. Burada çeşme yoktu. Kardeşlerimiz çok uzaktan yürüyerek su taşıyordu. Sayın Nazmi ve Ya- Yaşar Kaya hayrati olarak su kuyusu buraya yardım gönderdi ve burada su ulaştı. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Kardeşlerimiz artık uzaka gitmeyecek, su taşımayacak. Sayın Nazmi ve Yaşar Kaya ailesinin geçmişlerden Allah rahmet eylesin, mekanlar cennet olsun. Sayın Nazmi ve Yaşar sağ olun, var olun. Allah Celle Celaluhu daha böyle yardımları
পা না, শুধু হাত ধুবা, মুখ ধুবা।
yapmayı nasip eylesin. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve siz izleyen arkadaşlardan ricamız var. Böyle çok ihtiyaç olan yerler var. Sizlerden yardım ve desteklerinizi bekliyorlar. Allah razı olsun. Ha, öteki উঠাতে হবে, হ্যাঁ? ঠিক আছে, ঠিক আছে। রান্নাঘর কোনটা? এইটা। Burası mutfak. Siz görüyorsunuz. Mutfak yemekler yapıp pişiriyor. Evet. Yatak odalar oralarda. Hı.
এদিকে এদিকে এদিকে, বাবু, এই ছোট বাচ্চাগুলো একটু বিস্কুট দেন।
He. Kedi be. Elhamdülillah çocuklara da bisküvi de dağıtıyorlar. Açılıştan sonra. Neyse. He he. Hmm.